Bodrum Futbol Kulübü ligin 12. haftasında deplasmanda Keçiörengücü ile karşılaşacak. Maçın hazırlıklarını sürdüren yeşil-beyazlı ekip deplasman istatistiğini yukarı çıkarmak için sahadan 3 puanla ayrılmak istiyor. Trendyol 1. Lig 12. hafta karşılaşmasında Bodrum Futbol Kulübü deplasmanda Keçiörengücü ile mücadele edecek. Yalı Çiftlik İsmail Altındağ tesislerinde karşılaşmanın hazırlıklarını sürdüren yeşil-beyazlı ekip deplasman grafiğini yukarı çekmek için sahadan 3 puanla dönmek istiyor. Karşılaşmada sakatlığı bulunan Pedro forma giyemezken, sakatlık problemi yaşayan Cenk'in ise maç günü durumunun netlik kazanacağı belirtildi. Yeşil-beyazlı ekip dün tesislerde ısınma hareketiyle başlayan idmanı taktik hazırlıklarından sonra tamamladı. Öte yandan karşılaşma cumartesi saat 13.30'da Ankara Aktepe Stadyumunda oynanacak. Taraftarın kendisine gösterdiği sevgiden dolayı mutlu olduğunu ifade eden Bodrum Futbol Kulübü Teknik Direktörü İsmet Taşdemir şunları dile getirdi.
Gerçekten 2 seneyi aştık, buradayız. Çok güzel günler yaşadık. Kötü günlerimiz de oldu. Ama inanılmaz derecede kötü günümüzde bile bize desteklerini hissettirdiler. Hem bana hem oyuncu arkadaşlarıma. Dolayısıyla gerçekten aile dediğimiz şey bu. İçeride takımımız aile gibi. Çok şükür dışarıda taraftarlarımızla da öyleyiz. Ben kendilerine teşekkür ediyorum. Bu bizde, bende birazcık daha fazla sorumluluk da yüklüyor, yüklemiyor değil. Çünkü bizi seven insanlara karşı mahcup olmak istemiyorum. O yüzden de elimden geldiğinin bir fazlası çalışmaya çalışıyorum. Ama bizim işimiz skor odaklı olduğu için skor aldığınız zaman çoğu yerde öyle, burası için konuşmuyorum onu. Skor aldığınız zaman başarılısınız, skor almadınız mı başarısızsınız. Yaptığınız işlerin hiçbir önemi kalmıyor. Dolayısıyla biz burada onu yaşamadık. Skorlar da almadığımız dönem oldu. Geçen sene 3 maç üst üste mağlup olduğumuz dönem de oldu ki hocalık hayatımda bir ilkti. Onu da yaşadık burada. Ama ona rağmen çok büyük bir destekle bizi tekrar yarışın içine soktular. Ben de kendilerine teşekkür ediyorum. Bu seyircimize, bu taraftarımıza layık olmaya çalışıyoruz. Onun için de çok çalışıyoruz. Zirve yarışı deyince ya arkadaşlar bizim 2 senedir bu ligde inanın bana yönetimimizle de beraber oluşturduğumuz bir politika var. Biz zirve yarışı zirveden ziyade biz öncelikle iyi oyun, keyifli oyun, keyif veren oyun oynamaya çalışıyoruz. Bunu zaten yansıttığımız zaman da karşılığını da alıyoruz. Puan olarak da, sıralama olarak da. Ama bizim önceliğimiz zirve yarışı değil. Bizim önceliğimiz bizi seyreden taraftarlara ki bu sene, geçen seneden beri tüm Türkiye bizi seyretmeye başladı. Ondan önce ikinci ligdeydik, seyredilmiyorduk. Dolayısıyla oynadığımız oyunun ne kadar keyifli olduğunu, onlar da seyrederken keyif alsın, biz de oynarken keyif alalım. Onu ara ara 3-5 maçın haricinde çoğunlukla yansıttığımızı düşünüyorum.
Bunun için de daha çok çalışıyoruz. Biz bu keyif veren oyunu yukarıya çekebilirsek, biz keyif alırsak, seyredenler keyif alırsa tabii ki skor da önemli ama inanın bana onun ötesinde skor çok önemli bir hal almıyor. En azından bizim için, en azından bağlı bulunduğumuz kişiler için. Dolayısıyla ilk istedikleri o. Biz de onu yapmaya çalışıyoruz. Bu zamana kadar da parça parça olmasa da genelinde bunu yaptığımız için de mutluyum. Bu oyuncu grubuyla yaptık onu. Yapmaya da Allah nasip ederse devam edeceğiz. Uğraşıyoruz. Zor maçlar. Şimdi rakibimiz de 2 senedir özellikle çok önemli işler yapıyor. Geçen sene de playoff'un eşiğinden döndü. Çok önemli işler yaptı. Bu sene de yeni hocasıyla beraber çok güzel işler yapıyor. Ki son maçta da deplasmanda Çorum'da 2-0'dan geri dönmek kolay bir iş değil ve buna da imza attılar. Dolayısıyla doğru oyun oynamaya çalışıyorlar. Zor bir maç, zor bir müsabaka bizi bekliyor. Ama dediğim gibi kolay maç yok. Zorlukların da üstesinden gelmek için elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Takımın tecrübeli oyuncularından Burak Çobansa şöyle konuştu.
Katkımı takım için yapmak istiyorum. Sonra taraftar işte takım taraftar beni sevdiğimi hissediyorum. Ben de taraftarı çok seviyorum. Öncelikle Bodrumspor işte. İnşallah işte seneki Bodrumspor'u yine sahalarda görürüz. Çok iyi gidiyoruz. Playoff'u, şampiyonluğu zorlamak istiyoruz. Bireysel olarak işte en çok nasıl takıma katkı verebilirim? Onu çalışıyorum her hafta. Gollerle, asistlerle.